Arkadaşlar benim bulabildiğim bir formül. İnsanın fabrika ayarlarının içerisine uykuyu özellikle koymamamın sebebi şu. Neredeyse insanın fabrika ayarlarının tamamı uykuyla doğrudan alakalı. Eğer siz formülü veriyorum. Ben formülü vermeyi sevmem ama bir formül olarak alabilirsiniz. Gün içinde çok yiyorsanız, benim bazen yaptığım gibi. Gün içinde çok hareket etmiyorsunuz, benim sıklıkla yaptığım gibi. Ve çok fazla stresli bir yaşamınız varsa, benim eskiden yaptığım gibi, uykunuz uzuyor ve kalitesi düşüyor. Ve sabahta dinlenmemiş bir şekilde uyanıyorsunuz. Bak denemesi bedava. Herkes bunu deneyebilir. Yarın sabahtan itibaren bir öğünü azaltın. Yani ya da işte biraz pasta börek az olsun mesela. Azıcık böyle sevdiğiniz bir şeyler, sevdiğiniz işler yapın. Daha çok ona bir vakit ayırın. Biraz da fiziksel egzersiz. Birkaç gün içerisinde uyku hızla kısalacak. Sabahları zımba gibi kalkacaksın. Zımba gibi kalkmak ne demek? Gece uyku işini yapabilmiş demek. Sistemi bir, bir, bir şekilde bakımını yapabilmiş ve sabaha hazırlayabilmiş demek. Ve eğer günlük hayatımızda bir değişiklik yapmadan, buraya çok dikkat sevgili dostlar, uyku süremizi düzenlemekle uğraşırsak bu büyük bir hata. Çünkü o da ekstra stres sebebi. Uyku diyor ki, uyuyoruz, uyuyoruz, iyileşemiyoruz çünkü sen gündüz doğru yapmıyorsun diyor. Aslında söylediği şey o. Ve günlük yanlışlıklara devam ederken bir de uykunun getireceği tamirat ya da destekten e, uzak kalmak gibi bir durumumuz var maalesef. Dolayısıyla lütfen uykunun süresiyle oynamayınız. Bu üç faktöre dikkat. Bakın bunların üçü de fabrika ayarlarıyla ilgili, dikkat ettiniz mi? Stresin bir de şu ilişkilerle ilişkisini düşünün. Daha önce konuştuk. Yalnız kalmak da bizde stres yapıyor. Biraz böyle sevdiklerinizle beraber, ailenizle beraber kendinizi güvende hissettiğiniz bir yerde başka insanlarla beraber olmak aynı zamanda uykunun kalitesini de çok yükselten bir faktör. Formülü beğendiniz mi? Cool. Evde deneyecek olanların ellerini göreyim. Bir alkışınızı alırım o zaman. Ama bak, biraz önce söz verdiniz. Bak evde denemezsiniz, gelir bulurum tek tek. Tamam, ona göre.
Ben uyku ilaçları hakkında neler düşündüğünüzü merak ediyorum açıkçası.
Ee, ilacın hiçbir türü hakkında iyi düşünmüyorum. Çünkü mesela bu aralar çok melatonin hikayesi yaygın. Uyuyamadık diye bir melatonin yazıyoruz. Melatonin uyku hormonu ama yani dışarıdan aldığımız hormonlar vücudumuzdan salgılandığı kadarıyla işe yaramıyor. Bazı insanlarda uykuyu tetikliyor ama uzun süre aldığınızda maalesef hem o etkiyi kaybediyorsunuz hem de vücuttaki doğal hormon salgılama bilgisini bozuyor. Burada bir sıkıntı var. Uyku ilaçları dediğimiz ilaçların çoğu doktorlar tarafından ancak çok zorda kalınırsa verilen ilaçlar. Ağır uyku bozukluğunda onların çoğunda şöyle bir problem var. Uykunuzun kalitesini bozuyor ve sizi uyutuyor. Uykunun çok hayati dönemlerinde bazı uyku ilaçları verdiğinizde göremiyorsunuz. Mesela bunlardan biri R E M dönemi dediğimiz o beynin onarım dönemi.
O dönem mesela bazı ilaçları aldığınızda yok. Siz sabaha kadar taş gibi uyuyorsunuz ama esas bu pit stop şeyleri yapılmamış oluyor. Tekerler değişmiyor mesela. Sabah gene kalkıyorsun, uyudum ama sebze gibiyim falan diyorsun. O yüzden elbette ki zorlu durumlarda, klinik olarak hani uç durumlarda bu ilaçlardan yardım alacağız. Ama evde denemeyin. Öyle durduk yerde leblebi gibi içecek şeyler değil bunlar.
Teşekkür ederim hocam.
Sabriye Hanım, sizi de tanıyalım.
Sabriye ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Ee, şimdi e, uykunun dışında nefesin de tüm yaşam kalitesine çok büyük bir katkısı olduğunu ve bizlerin e, gittikçe, evrimleştikçe nefes almayı unuttuğumuzun farkındayız aslında.
Aynen öyle.
Nefesin uykuyla bağlantısını bize biraz anlatabilir misiniz?
Onu ayrı bir bölüm mü yapsak Sabriye, ne yapsak? Bu o iyi iş yani bir de. Yani şöyle bir şey rica etsem, siz de ekranlarınız başında derin bir nefes alsanız ama benim gibi değil, böyle göğsünüzü şişirde, karnınızı marnınızı içinize bir doldurun, verin sonra. Bak bir nefes aldık. Bir şey değişti mi? Gözleriniz açıldı yemin ediyorum. Çakmak çakmak bakıyorsunuz tabii. Bir tane daha yapar mısınız? Evdekiler de yapıyor değil mi? Bakın şimdi sadece ve sadece fark ederek yaptığınız, aslında bütün gün yapmakta olduğunuz ama fark ederek yaptığınızda bütün dikkatinizi bedeninize ve işleyişe çeken bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden nefes hayatın ritmini anlamamız için en önemli kerteriz noktalarından bir tanesi. Nefesini yöneten hayatı yönetir diye bir söz var. Bunu daha sonra uzun uzun sizlerle konuşacağız. Çünkü bu iki dakikalık bir şey değil ama akşam yatmadan önce uy- uykum gelmiyor, işte dönüyorum, uykuya dalamıyorum falan diyen arkadaşlarım varsa iki dakika. İki dakika sadece otursunlar yatağa, mümkünse avizeleri, lambaları, aplikleri, telefonları, televizyonları susturup sadece iki dakika nefeslerini dinlesinler. Biliyorum o iki dakika büyük işkence gibi gelecek. Çünkü zor, iki dakika deli misin sen, nefesini dinliyorsun falan diyecekler. Ama böyle sanki kafanız meşgulmüş rolü yapabilirsiniz. Etrafta birileri varsa yani böyle sizi görünce alo falan. Bizim ülkede biliyorsun biri oturunca abi ne oldu? Hemen gelirler böyle. Yok oturuyorum. Yok yok bir şey var senin. Neyin var? Allah aşkına falan. İki dakika böyle oturtturmazlar sizi. O yüzden böyle biraz daha onu hani ritüel gibi en azından sizi görecek kişilere bildirerek yaparsanız iki dakikalık bir nefes egzersizinin zihinsel dinginleştirmede mucize yaratacağını görebilirsiniz. Buyurunuz.
Merhaba hocam, İlhan ben.
Merhaba.
Türkçe öğretmeniyim. İrfan'da beş kitabını okudum. Şimdi de Beynin Sırları kitabını okuyorum.
Sen ses tonu ve diksiyonla zaten hal etmişsin. Yani seni tebrik, bir alkış rica ediyorum.
Estağfurullah.
Ya birisi şöyle Türkçe konuşmaya başlayınca kendimi vatanımda hissediyorum gerçekten. O yüzden bir alkış daha rica ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Evet, buyurunuz.
Hocam bir öğretmen olarak açık beyinli olmaya çalışıyorum. Şimdi sorumu da sorayım.
Çalışmana gerek yok, oldun gitti. Şu anda yaptım seni. <laughs>
Hocam e, uykuyu genelde öğrenmeyle ilişkilendirdik. Ama uykunun e, anlamına baktığımız zaman eğer uzun süre oluyorsa standardı şaşmış oluyor ve kaçışa gidiyor belki de.
Tabii ki.
Uyku ve kaçış arasındaki fark veya onlar arasındaki ilişki nedir?
Depresyonun en önemli, evet.
Fazla uyuyan kaçış halinde mi?
Depresyonun en önemli işaretlerinden bir tanesi uyuyamama ve uyanamama. Çünkü uyku bir nevi bir, senin dediğin gibi kaçış rampası haline geliyor. Bir kere en önemli farklardan, yani belirteçlerden biri şu, deminden beri söylüyorum ya, nasıl uyanıyorsunuz? Şimdi uyanma biçiminiz eğer sırıtarak, böyle gerinerek, vay be bir gün daha bonus geldi çok şükür falan diyerekse uyku çalışıyor demektir. Ama gözünüzü açıp da Allah kahretmesin gene aynı dünya falan diye yorganı çekiyorsan uykuda da yaşamsal stres düzeyinde de o ritimde de bir problem var demektir. Dolayısıyla aslında sistem sana neyin ne olduğunu söylüyor. Mesela bedensel ağrılar. Olur değil mi? Hanımlar ne haber? Dönem dönem oluyordur böyle. Kolum budum ağrıyor falan. O lafı çok seviyorum ya. Her yerde tekrarlıyorum onu. Fakirin her yerleri ağrır, zengin fibromiyalji olur diyorlar ya. Öyle hepimizin bazen bir yerleri, beylerde de vardır herhalde. Mesela o ağrılar niye var? Hepimiz kas gevşeticidir, odur, masajdır bir şeylerin peşine gidiyoruz ama beyin gece vücudu gevşetemiyor, salamıyor. O kadar gergin ki mesela diş sıkma hastalığını duydunuz mu? Bruksizm diye bir şey. Gıcır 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 insanların dişleri dökülüyor. O kadar gece değirmen gibi çalışıyor. Halbuki uyuyoruz ya, ne sıkıyorsun dişini? Ama nasıl bir stres basıncı varsa içeride nörolojik olarak rahatlayamıyorsun. Mesela bütün bu işaretler, işte dişlerde kaymalar, sabah çenede ağrı, sırtta mırtta böyle devamlı batmalı ağrılı durumlar ya da yorgun uyanmalar, işte kabuslar bitmeyen devamlı böyle geceleri uyanmalar. Bütün bunlar hadi bir şey değiştirelim, olmadı bir uzmana gidelim demek. Ama biz çoğu zaman onun yerine bunu geçiştirmeyi, az uyuduğumuz vakitte daha da zararlı olabilecek, bari sosyal medyaya bakayım uyuyamadım. Oradan da ekstra stres devşirmeyi tercih ediyoruz. Aman ha, ona ilgi gösterin, uyku çok önemli. Yani kaç iş olduğu buradan belli olur demek istiyorum kabaca.
Kitaplarınızdan da biliyorum ki Melek Keçeli ben.
Bir tanıyalım. Melek hoş geldin, merhabalar.
Hoş bulduk. Ee, kitaplarınızdan da biliyorum ki kaosun hayatımızda gerekliliğini vurguladınız.
Hı hı.
Ee, Bunu okudum, biliyorum. E, ama kaos e, birçok problemi de getirebiliyor. Gerek psikolojik problemler, gerek farklı problemler.
Tabii.
Peki e, uyku bir beyin temizliği getirebiliyor mu bize? Mesela bu nöroformat, e, hipnoz, ya sonuçta bu uykuyla desteklendirilen tedaviler zannedersem.
Aynen öyle. Hı hı.
Bu uykuyla çözümlenebilir mi?
Hepsinin ayrı bir yeri var ama şöyle söyleyeyim. Birincisi kaos iyi ama ben genellikle kaosu şuna benzetiyorum. Mesela şimdi bu binanın şu boşluğunda, bulunduğumuz yerin şu stüdyo boşluğunda istediğimiz şeyi yaparız değil mi? Kalkar halay çekeriz, takla atarız, kavga ederiz, ne istersek yaparız. Ama bir de buranın kolonları var. Dikkat ettiniz mi? Bu binayı tutan kolonlar. Onları yerinden oynatmaya çalışırsak bazen Türkiye'de aklı evveller yapıyor biliyorsunuz. Yapının bütünlüğü tehlikeye giriyor. Rutinler ve ritmik şeyler o kolonlara benziyor. Onları hayatınızda oturtursanız arada istediğinizi yapın. Sabahlar olmasın. İstediğiniz gibi oynayın, gündüz istediğiniz gibi çıldırın. Yani onlar sizin yaşamsal kolonlarınız gibi ve bizim beynin temizliği dediğimiz bir süreç. Şimdi bir beynin bir özelliği var, bir sürü özelliği var zaten baştan beri konuşuyoruz da. Mesela siniri olmayan tek organ dedik. Kendi duyusunu algılayabilen bir organ değil beyin. Ama bir şey daha var. Bizim bütün dokularımızda lenf sistemi diye bir şey var. Duydunuz mu? Lenflerim şişti falan diyorlar. Böyle işte kanser manser konusunda lenften çok bahsediyor. Lenfler aslında dokularımızın kanalizasyon sistemleri. Oradaki fazla atık malzemeleri toplayıp onları temizleyip tekrar kan dolaşımına vermekle sorumlu. Beyinde bu yok. Beyinde de aynı şekilde kan damarlarından bir şeyler sızıyor, bir takım artıklar birikiyor, bir şey bir şey. Bunlar nasıl temizleniyor biliyor musunuz? Gece biz uykudayken, uykunun özel dönemlerinde bildiğin sifon çekiliyor beynin içinde. Forş diye bir su basıyor. Sonra o su tekrar emiliyor. Beyin baya baya oto yıkamadaki gibi böyle faş faş yıkıyorlar içeride. Ama sadece uykuda. Uyku yoksa bu işte glia lenfatik sistem denen şeyin aktivitesi gerçekleşmiyor. Ve maalesef tabii ki bunda da seneler içerisinde çöp biriktire biriktire ortalığı tarumar etme riskinin neden var olduğunu hemen fark edebiliriz. Sadece yıkama yağlama gece uykuda yapılıyor. Sadece bu da değil. Ben tıp öğrencilerine senelerce söyledim. Mesela tıpta uzmanlığa çalışıyor. Var mı tıbbiyeli aramızda? Öğrenci ya da çalışan. Allah bir tane var. Siz? Bitti mi yoksa? Bir mikrofon alalım.
Bitti hocam, ben çalışıyorum şu an.
Ah geçmiş olsun.
Sağ olun.
T U S macerası geçti mi?
Ee, geçti. Şu an aile hekimiyim.
Güzel.
Ee, belki daha sonra uzmanlık.
Sanki bir daha diyorsun. Şimdi o tip böyle zorlu sınavlara çalışan arkadaşlar gece gündüz çalışıyorlar, vitaminler atıyorlar, kahveler içiyorlar sabahlara kadar. Belki sen de yaptın onu. Bana diyorlar ki hocam performansı nasıl arttırabiliriz? Bir diyorum bunu yapmayı bırak. Öğrenmenin en güzel tarafı uyumak.
Bir şeyi iyi öğrenmek istiyorsan çalıştıktan sonra vurup kafayı yatacaksın. Çünkü uyku öğrenmenin mayası. Tamam, bütün tıp kitabının ezberini <laughs> gece uykuda tekrarlayamayabilirsin ama hakikaten hayati bir şey öğrenmek, unutmamak istiyorsanız ciddi anlamda öğrenme sürecinden hemen sonra uyumalısınız. Çok ilginç çalışmalar var. Kişiler uykuya gitmeden önce onlara bir şeyler öğretiyorsunuz. Ve kişiler o şeyleri öğrenirken beyinlerini izliyorsunuz. Acaba nasıl aktivite oluyor diye. Bunu kaydedip kişileri uykuya gönderip beyinlerini izlemeye devam ettiğinizde uykunun özel dönemlerinde biraz önce öğrenirken beyinli olan şeyin aynen tekrar ettiğini görüyorsunuz. Kişi adeta en son öğrendiği şeyi uykunun özel aralıklarında prova ediyormuş gibi. Boşuna değil, biz hani öğrenmek istediğim şeyi tekrarlarız ya, pekiştiriyoruz. Aynı şey uykuda yapılıyor. Bu eksik oldu mu da maalesef beceremeyebiliyoruz. Buyurun efendim, size mikrofon var.
Hocam şimdi biraz önce bahsettiniz ya öğrenmeyle ilgili bir şeyler.
Hı hı.
Ee, ben huk- burada e, uykunun hafızaya olan etkisini merak ediyorum. Şimdi ben taze mezunum üniversiteden ve genelde biz ders çalışırken e, uykumuzdan çok feragat ederek ders çalıştık.
Evet, biraz önce söylediğim gibi.
E, iki saat, üç saat belki işte daha kısa e, derecede uyuyarak. Ama bunun e, bir faydası var mı? Çoğu arkadaşımız böyle yapıyor.
Yok.
Özellikle hafızaya etkisini merak ediyorum. Hukuk fakültesinden mezun oldum ve e, çok fazla öğrenmemiz gereken şey olduğunu da e, biliyordum bu süreçte.
İki grup ezilen burada karşı tribünlerden. Tıp, hukuk hakikaten çok fena. Benim işim de, eşim de hukukçu, oradan biliyorum. Bir kere öğrenmek için en kötü yöntem sabahlara kadar oturup çalışmak. Ama orada dikkat ederseniz tıpta da öyledir, biraz hukukta da. Ee, bazen böyle işte üniversite sınavında falan da bu çok yapılıyor. Amaç öğrenmek olmuyor. Amaç sınava kadar küpte bir şeyler tutmak. Yani altı kaçırıyor küpünü ama olsun. Yani sınava kadar yetiştireyim ve dökeyim geçeyim falan işte bir puan alayım. Öğrenmenin yöntemi bu değil. Gece sabahlara kadar ancak ve ancak aşıksanız, kafa dumanlıysa bir şeyler olur oturduğunuzda. Yani o kara kara düşünmeler falan o e, kara sevdanın bir parçası. O fizyolojik bir mekanizma, onu daha sonra konuşacağız yeri geldiğinde. O lazım arada bir. Yani her gün olmaz ama. Yani her gün tavsiye etmiyoruz. Arada bir olur. Arada bir olduğunda faydalı olan bir şey ama bu özellikle günümüz dünyasındaki yüksek performans baskısı nedeniyle sadece siz okulda okurken değil, işleri yetiştirmek için birçok arkadaşımız biliyorum. Özellikle aktif çalıştıkları dönemlerde deliler gibi mesailerini gece saatlerini uzatıyorlar. Hatta eskiden ne güzel iş yeri vardı. Sabah gidip akşam geliyordu. Sonra bir pandemi geldi. Evler iş yeri oldu. Hadi bakalım işler bitmiyor. Zaten çoluk çocuk bilmem ne. Evdeki muhabbetten yetiştiremediğin işleri gece yarısına kaydırıyorsun. Bu da çok ciddi sağlık problemlerine sebep oldu. Arkadaşlar, uyku sizin en kıymetli hazineniz. Ona sahip çıkın. Onu muhafaza ve müdafaa edin lütfen. Etraftaki tantanalardan onu ne kadar iyi korursanız siz etraftaki tantanalara o kadar yüksek performansla müdahale edebiliyor olacaksınız.